Bu metinden aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılabilir? Metnimizde bize İmam Gazali'nin gençlik yıllarında felsefe ve mantık derslerinde zorlandığını düşünmüş. Ancak derin bir düşüncelere daldığında aklın doğru kullanımıyla her sorunun üstesinden gelebileceğini fark ettiğinden bahseder. Kendi kendine de eğer akıl doğru yönlendirilirse hiçbir mesele beni aşamaz der. Bu farkındalık onun kendi güvenini artırır ve ilmi çalışmalarına daha büyük bir azimle devam etmesini sağlar der. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde bilim insanları her zaman doğuştan büyük özgüvene sahiptir der. Metnimizde bize doğuştan özgüvene sahip olduğundan bahsetmez. Eliyoruz. B seçeneğinde deneyimler insanın gelişimi üzerinde hiçbir etkide bulunmaz. Deneyimle ilgili bize metnimizde bir şeyden bahsetmez. Eliyoruz. C seçeneğinde zihinsel engelleri aşmak ilerlemenin ve başarıya ulaşmanın anahtarıdır der. Zaten İmam Gazali de eğer akıl doğru yönlendirirse hiçbir mesele beni aşamaz der. B seçeneğini bekletelim burada. D seçeneğinde İmam Gazali felsefe ve mantıkta tüm dünyanın kabul ettiği ilim adamıdır der. Biz de metnimizde böyle bir bilgi vermez. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi yanlış kader anlayışına örnektir? Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde tüm trafik kurallarına uyulmasına rağmen kaza geçirmek. Kişi tüm kurallara uymuş, gerekli tedbirleri almış ve buna rağmen kaza geçirmiş. Fakat kişi yaptığı her şeyin doğru olduğu için bu yanlış kader anlayışına örnek değildir. A seçeneğini eliyoruz. Ders çalıştıktan sonra sınavda başarılı olmak için dua etmek. Yine kişi gerekli tedbirleri almış, dersini çalışması gerektiği için görevini yerine getirmiş, başarılı olmak için de dua etmiş. Yani Allah'a tevekkül etmiş. Bu doğru bir kader anlayıştır. B seçeneğini eliyoruz. Rızık için sadece dua edip Allah'ın göndermesini beklemek demiş. Kişi rızkını elde etmek için sadece dua değil, elinden geleni yapması, çalışıp çabalaması gerekmektedir. Sonrası duadır. C seçeneğimizi burada bekletelim. D seçeneğinde hastalığa yakalanmamak için alkol ve tütün ürünlerinden korunmak. Kişi sağlığını korumak amaçlı vücuduna zarar verebileceği her türlü kötü şeylerden kendisini uzak tutması doğru bir kader anlayışına aittir. D seçeneğimizi de eliyoruz. Cevabımız bu durumda C seçeneğidir. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Parçamızda Hazreti Musa Yüce Allah tarafından Tur Dağı'na çağrılmış ve yerine Hazreti Harun'u bırakmış. Kavminden bir müddet ayrılan Hazreti Musa 40 gün sonra geri döndüğünde kavminden Samiri ve birkaç kişinin Mısır'dan kaçarken yanında getirdikleri ziynet eşyalarıyla buzağıya benzeyen bir put yaptığını görmüş. Hazreti Harun her ne kadar Hazreti Musa yokken bu durumu engellemeye çalışmışsa da başarılı olamamış. Hazreti Musa ise kavmine, "Ey kavmim, Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Peki bu süre size çok mu uzun geldi yoksa Rabbinizin gazabına uğramak istediğinizde onun için mi bana verdiğiniz sözden döndünüz?" diye söylemiştir. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğinde Hazreti Musa'nın kavmi putlara tekrar tapmak istemişlerdir. Samiri ve birkaç kişi buzağıya benzeyen bir put yaparak ona ibadet etmişlerdir. A seçeneğine ulaşıyoruz ve ediyoruz. B seçeneğinde İsrailoğulları Hazreti Musa'ya verdikleri sözü yerine getirmişlerdir demiş. İsrailoğulları Hazreti Musa'ya verdikleri sözü yerine getirmediğini Hazreti Musa'nın kavmine karşı seslenişte zaten görüyoruz. Çünkü onlar Allah'a inandıklarını ve Hazreti Musa'ya peygamber olduklarını kabul ettiklerine rağmen Hazreti Musa Tur Dağı'ndayken altından bir buzak yapmışlar ve verdikleri sözden geri dönmüşlerdir. B seçeneğini bekletelim. C seçeneğinde Hazreti Harun'un Samiri'nin put yapmasına engel olmak istemiştir demiş ki zaten her ne kadar buna müdahale etmişse de başarılı olamadığından bize bahsediyor. C seçeneğini eledik. D seçeneğinde Hazreti Musa Samiri'nin putunu görünce İsrailoğullarına çok kızmıştır demiş. Evet, kızmış. Bundan da bahsediyor zaten. Çünkü söylediği sözde var. D seçeneğini eliyoruz. Cevabımız B seçeneği. Bu ayet aşağıdaki kavramlardan hangisiyle doğrudan ilişkilidir? Önce kavramlarımıza bakalım. Kader, Allah'ın her şeyi planlaması, programlaması ve takdir etmesi demekti. Ecel, insan hayatının son bulması yani ölüm. Rızık, kendisinden faydalanan her şey yani nimet. İrade, kişinin tercih etmesi, dilemesi anlamına geliyordu. Ayetimize bakalım. Nerede olursanız olun sağlam ve tahkim edilmiş kaleler içinde bulunsanız bile ölüm size ulaşacaktır. Ölüm dediği için aklımıza ilk olarak hangi kavram gelecek? Ecel kavramı. Cevabımız B seçeneğidir. Buna göre hangileri Hazreti Musa ile ilişkilendirilemez? Paragrafımızda bize Hazreti Musa'nın İslam, Hristiyanlık ve Yahudilikte büyük bir peygamber olarak kabul edildiğinden bahsetmiş ve İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtaran Hazreti Musa'nın vahyini insanlara ulaştırmak için mücadeleler sarf ettiğini de bahsetmiş ve özellikle Kızıldeniz'i ikiye ayıran kavmini kurtarmasıyla bilinen bir peygamber olduğunu ve onun hayatının iman, sabır ve adaletin en önemli sembolü olduğundan bize bahsetmiş. Verilen öncüllerin hangisi Hazreti Musa ile ilişkilidir? Bunu bulalım.
Birinci öncülümüzde Mısır, Mısır Hazreti Musa'nın doğup büyüdüğü yerdir. İkinci öncülümüzde Hicaz, Mekke, Medine bölgesidir. Üçüncü öncülümüzde İncil, Hazreti İsa'ya gönderilmiş bir kutsal kitaptır. Dördüncü öncülümüzde Tur Dağı, Hazreti Musa'nın Kızıldeniz'i geçtikten sonra Allah tarafından çağrıldığı ve 40 gün inzivaya çekildiği bir bölgedir. Dolayısıyla cevabımız Hazreti Musa ile alakalı olmayan 2 ve 3 yani C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde konu edilen peygamberdir? Birinci ayetimize baktığımızda Hazreti Musa Allah'tan kardeşinin peygamber olarak gönderilmesini istediğini bize bahsediyor. İkinci ayetimizde ise Allah'ın Hazreti Musa'nın duasına karşılık kardeşinin de peygamber göndereceğine dair cevap verdiğinden bahsetmiş bize. Şıklarımıza bakalım. Hazreti İsa, Hazreti Musa'dan sonra gelen peygamberdi. Cevabımız A olamaz. B seçeneğinde Hazreti Nuh dördüncü peygamberdir ve Nuh tufanıyla bilinir. Hazreti Musa ile aynı dönemde yaşamamıştır. B seçeneği olamaz. C seçeneğinde Hazreti Şuayb, Hazreti Musa'nın kayınpederiydi. Yani Hazreti Musa onun kızıyla evlenmişti. D seçeneğimizde olamaz. D seçeneği Hazreti Harun, Hazreti Harun Hazreti Musa'nın kardeşidir. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi külli irade kapsamında değerlendirilemez? İrade ne demekti? Tercih etme, karar verme. Ve irade iki kısımdaydı. Biri külli, biri cüz'i. Külli irade Allah'ın iradesiydi. Allah'ın dilemesi ve seçmesi ve Allah'ın sınırsız iradesiydi. Allah'ın her şeye hakim olduğu bir alandı. Cüz'i irade ise Allah tarafından insana verilen sınırlı dileme ve tercih etme kabiliyetidir. Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde namaz kılmamız, B seçeneğinde kalp atışlarımız, C seçeneğinde göz ten ve saç rengimiz, D seçeneğinde hangi anneden doğacağımız. Kalp atışımız, göz ten rengimiz, hangi anneden doğacağımız bizim kontrolümüzde olmadığı için Allah'ın iradesi ve karar vermesiyle gerçekleştiği için B, C, D seçeneği külli irade kapsamına girer. Fakat A seçeneği namaz kılmak kişinin iradesiyle, tercihiyle gerçekleşen bir durum olduğu için bu cüz'i irade kapsamında değerlendirilir. Cevabımız A seçeneği.
Buna göre aşağıdakilerin hangisi özgür irade ile kader arasındaki ilişkiyi açıklar niteliktedir? Kader, Allah'ın her şeyi önceden bilmesi ve insanlara da seçim yapma hakkını vermesi demektir. İnsan kendi iradesiyle karar alabilir ancak bu Allah'ın bilgisi dahilindedir ve kaderin bir parçasıdır. Kader insan iradesini sınırlamaz, aksine seçimlerini yaparak hayat yönünü belirlemesine olanak tanır. Bu da Allah'ın her şeyin bilgisine sahip olduğunu fakat insana da doğru yanlış seçme hakkının özgürlüğünü verdiğini gösterir. Seçeneklerimize baktığımızda A seçeneğinde insanların özgür iradesi hiçbir şekilde değiştirilemez ve kaderle sınırlıdır demiş. İnsan özgür iradesi hiçbir şekilde sınırlı değildir. Doğru ve yanlış seçim yapma özgürlüğüne sahiptir. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğinde insanlar özgür iradeleriyle seçim yapabilirler. Bu seçimler kaderin bir parçasıdır demiş. Zaten paragrafımızda da insan iradesiyle karar alabilir ve bu insanın tercih etme hakkına sahip olduğunu gösterir ve kaderin bir parçasıdır. B seçeneğimizi bekletiyoruz. C seçeneğinde kader yalnızca belirli olay için geçerlidir. Diğer olaylar insan iradesine bağlıdır demiş. Sadece belli olaylar için değil, evrende her şey bir düzen içerisindedir. C seçeneğimizi eliyoruz. D seçeneğinde kader insanların iradesini tamamen ortadan kaldırmaz. Her şeyin önceden belirlenmiş olduğunu ifade eder. İnsan tercih etme hakkına sahiptir. Fakat her şey Allah'ın bilgisi dahilindedir. D seçeneğini eliyoruz. Cevabımız B seçeneği. Ayetel Kürsi ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir? Öncülerimize baktığımızda birinci öncülde Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir demiş. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 255. ayetidir. Fakat en uzun ayeti değildir. En uzun ayeti bir sayfa şeklindedir. Birinci öncülümüzü eledik. İkinci öncülümüzde Allah'ın yüceliği ile ilgili öğretiler verir demiş. Evet, Ayetel Kürsi'de Allah'ın her şeyi bilen, her şeyi gücü yeten tek varlık olduğunu bildirir. İkinci öncülümüzü elimizde tutalım. Üçüncü öncülümüzde ahiret hazırlanmanın önemine vurgu yapılır demiş. Ayetel Kürsi'de ahiretle alakalı bize bilgi vermez. Allah'ın yüceliğiyle alakalı bize bilgileri verir. Üçüncü öncülümüzü eledik. Cevabımız yalnız 2, yani A seçeneğidir. Buna göre insan iradesi ve kaderle ilgili verilen önermelerden hangisi söylenemez? Birinci öncülümüzde insan kaderinde yazılı olanı yaşar demiş. Burada insan iradesi yok sayılmıştır. Çünkü insan irade sahibi olduğu için tercih etme, yanlışı doğru ayırt etme yeteneğine sahiptir.
Birinci öncülümüz söylenemez. İkinci öncülümüzde insanı vahiy ile doğru yol gösterilmiştir demiş. Allah insanlara peygamberler aracılığıyla doğru yolu iletmiştir, göstermiştir. İkinci öncülümüz söylenir. Üçüncü öncülümüzde insan külli irade ile yaptığı eylemlerden sorumludur. İnsan külli irade değil, cüz'i irade sahibidir. Üçüncü öncülümüz de söylenemez. Dördüncü öncülümüzde insan akıl ve irade sahibi bir varlık olarak yaratılmıştır. Evet, insan akıl ve irade sahibi olduğu için, cüz'i irade sahibi olduğu için yaptıklarından sorumludur. Cevabımız 1 ve 3 B seçeneği.